Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta RB Battles Wing 2.0'ı nasıl alacağınızı göstereceğim. Ben bunu almıştım. Size de nasıl alacağınızı göstereceğim. Böyle limited diyor. Bu kolaylaştırıldı. Benim sesim niye kulaklıkta yankı yapıyor? Neyse. Buraya geldiğiniz zaman bende 3 tanesi eksik. Ama ben şu sonuncuyu denemedim daha ama 9 taneyle artık alabiliyorsunuz. Bende tam 9 tane var. Kanadı buradan aldım. Buradan kanadı çantanıza getirecek. Buraya bu çantanıza geldikten sonra, yani 9 başarım toplayıp buraya geldikten sonra bir animasyon falan girecek. Çantanıza bu gelecek. Bunu otomatik takıyor zaten. Bundan sonra bunu normal avatarınızı almak için de buraya geliyorsunuz. Ben normalde sabah aldım ama videosunu çekemedim. İşlerim oldu. Yani ortam falan uygun değildi. Sonra buradan buna gelip claim diyorsunuz ve alıyorsunuz. Böyle envanterinize geliyor. Bir dakika. Ben şu bot kısmına uzun zamandır girmiyorum. Ne olmuş bir bakayım. Gidemiyorum. Niye gidemiyorum? Bir dakika. Neyse, ben bu bot kısmına giremedim. Şuradan bir bakayım yüzde kaç. Okunmuyor ki. %62 falan, 67 falan herhalde. Şu eşyayı alabiliyor muyum? Yani neyse, video bu kadar. Bir dakika. Bir dakika ya. Video bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.